Evet gençler, vektörel analiz derslerine devam ediyoruz. Bu dersteki konumuz düzlemde Green teoremi. D düzlemde bir bölge ve C bu bölgeyi çevreleyen bir eğri olsun. P ve Q D birleşim C'de sürekli türevlenebilir fonksiyonları ise F D R'yi biz şu şekilde bulabiliyormuşuz gençler. Biz şu F D R'yi bulmak istiyoruz hep. Onu bu yöntemle de bulabiliyoruz. Bize bir F veriliyor zaten. P ve Q. Önce Q'nun X'e göre türevini alacağız. P'nin Y'ye göre türevini alacağız. Bunları çıkaracağız. Sonra çift katlı integrali hesaplayacağız gençler. Çok kolay. Bu şekilde de bu yapılabilir. Buna biz Green teoremi diyoruz. Evet, bize demiş ki F D R hesapla ama şart var. Demiş ki Green teoremini kullanarak yap demiş. Hay hay, hiç problem değil bizim için. Ee, yapalım hemen. Biz ne oldu? Biz F D R'yi şöyle de bulabiliriz. Şimdi bu R'yi ben küçük yaptım ama en başta ben küçük yaptım, küçük yapıyorum. Normalde bunu büyük R olarak gösteren de var. Kafanız karışmasın. Yani hocanız bunu büyük R ile gösteriyorsa problem değil. Yani nasıl gösterirsen öyle. Ben burada küçük R gösterdiğim için küçük R'den devam ettim. Nasıl yapıyorduk bunu arkadaşlar? Şöyle yapıyorduk değil mi? Çift katlı integral hesaplayacağız. Diyeceğiz ki Q'nun X'e göre eksi P'nin Y'ye göre türevleri dx dy diyeceğiz. Bu şekilde yapacaktık. Az önce formülü söyledik zaten. Şimdi dışarıda y var. Y'nin sınırları neymiş? sıfıra, e, bire ikiymiş. İçeride x var. Sınırları sıfıra bir. Tamam. E, x'e göre şurası benim için P, burası da Q. Q'nun x'e göre türevi iki x, P'nin y'ye göre türevi iki y. iki x eksi iki y dx dy. Her şey belli zaten. İntegral alacağız. Çift kat integral almayı zaten hepimiz biliyoruz. Önce şu içerideki integrali yapalım. Önce şunu yapalım. Ee, x'e göre türev alıyoruz. iki x kare x'e göre integral alıyoruz. Kafa iyice karıştı. İntegral alıyoruz. Türev değil. iki x'in integrali iki x kare bölü ikiden x kare. iki y'nin integrali de iki x y. Sınırlarında sıfır ile bir.
Ne çıkar buradan? X yerine bir yazdık. bir eksi iki y oldu. sıfır yazdık, sıfır oldu. Tamam, buranın sonucu bir eksi iki y'ymiş. Şimdi ben geri kalan kısmı yapacağım. birden ikiye, içeride bir eksi iki y oldu ve dy oldu. Y'ye göre integral alıyoruz şimdi. Y'ye göre integral alacağız. Y eksi iki y kare bölü ikiden y kare olacak. Sınırlarda bire iki. Önce iki koydum. iki eksi dört eksi iki. bir koydum. bir eksi bir sıfır. Eksi iki eksi sıfırdan cevabım eksi iki çıktı gençler. Bakın bu F D R'yi bu sefer Green teoremiyle, Green teoremini kullanarak buluyor, bulduk. Ve bu da gayet kolay bir işlem oldu bizim için. Keşke sınavda böyle çerez sorular çıksa da siz de patır patır yapsanız. Evet, bir soru daha koymuşuz buraya. X kare x, x kare artı dört y kare eşittir dört elips eğrisi olduğunda eğrisel integralini hesaplayınız diyor. Burada bir şart koşmamış ama biz öyle yapacağız bunu. Öyle yapalım. Buraya koyduk. Bunu öyle yapalım haydi. Yine aynı şekilde yazıyorum ben. Neydi? Çift katlı integraldi. Q'nun x'e göre eksi P'nin y'ye göre, şunu karıştırmayalım ikisini. Dx dy. Şu arkadaş bizim için P, bu arkadaş bizim için Q olacak. E, elips olduğu için bu arkadaş, elips olduğu için nasıl olacak burası? Ee, x'i iki eksi iki, y'si de bire eksi bir olacak. Şöyle bir elips var elimizde. Tamam. Şu bunları yazmadan bir bakalım ne olacakmış. Q'nun x'e göre türevi üç eksi P'nin y'ye göre türevi iki dx dy. Ne oldu bu arkadaş? Dx dy oldu. Gençler şimdi bakın hiç sınıra gerek kalmadı. Demek ki onu yapmamıza gerek yokmuş. Bu zaten nedir? Alandır gençler. Alandır. Bu alan demek. Burada bir var. Sadece bir varsa bu alan demek. Çift katlı integral olduğu için alan demek. Bu elipsin alanı. Bu bir elips. Elipsin alanını ben nasıl bulurum? Elipsin alanını gençler nasıl bulurum? Pi A B. A B dediğimde şuradaki yarıçaplar. Biri küçük yarıçap, biri büyük yarıçap. Ee, nedir bunun büyük yarıçapı iki, küçük yarıçapı bir. Pi çarpı iki çarpı birden bunun cevabı iki pi olacakmış gençler.
Şu d, dx dy'ye çift kat integrali bu alan demek. Bunu biliyoruz. Bilmiyorsak da şu anda öğrendik. Uzatmaya gerek yok. Bu elipsin alanı. Elips olduğu için iki pi a b yaptık. Başka bir şey olsaydı, küre olsaydı dört pi a kare diyecektik. Oradan devam edecektik. O yüzden bunu bu şekilde yaptık. Green teoremi ile eğrisel integral hesaplama kısmına da iki örnek yaptık. Çok da uzatmaya gerek yok. Hemen bir sonraki derse geçelim gençler.